Herkese tekrardan merhabalar. Çok uzun bir zaman sonra video yükleyeceğim. Aslında şu ana kadar birçok video çektim ama hiçbirini paylaşmadım. Bunların sebebi hayatımın çok uzun bir süredir gerçekten yoğun ama aslında çok da yolunda gitmesinden kaynaklı. Şu an bu videoyu çekmemin sebebi sonunda başından beri uğraştığımız, didindiğimiz ve aslında herkesin, her Amerika'da yaşayan insanın hayali olan şeyi benim başarmış olmam ve bunu sizlere anlatmak istemem. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu videoya hiçbir edit yapmayacağım çünkü böyle bir zamanım yok. Sadece bu videoda nasıl işlediğini, sürecin nasıl ilerlediğini vesaire anlatacağım. Herhangi bir başlık, hiçbir şey yapmayacağım. Videoyu sadece paylaşacağım. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Hiç önemi yok yani. Önemli olan bunun gerçekten ihtiyacı olan insanlara durumu nasıl ilerletmeleri gerektiğini anlatmak ve onlara öğretmek. Yani sadece bu amaçla çekiyorum bu videoyu, bu kadar. Ben greencard onayımı aldım sonunda. Şu an Green Card'ım basıldı ve yollandı. Muhtemelen birkaç gün elime ulaşır. E, onlarla alakalı dokümanlar da şu an elimde. Burada ikisi de bulunuyor. I yedi yüz doksan yedi Notice of Action. Öncelikle I dört yüz seksen beş yani Green Card'ın onayı. Diğerinde de I yüz otuz Petition for Alien Relative. Yani eşinizin, Amerikalı eşinizin size yaptığı başvuru. Bunların ikisinin de onaylandığına dair dokümanlar elime ulaştı. Onaylandığına dair. Şu an önümde gördüğünüz bu kocaman dosya yığını da tamamen aslında bu süreç içerisinde doldurduğum, yaptığım dosyalardan oluşuyor. Birazcık daha fazlaydı aslında ama e, bu son aşamada elimde kalanların hepsi. Öncelikle evliliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonrasında e, evlendikten sonra zaten bir marriage license, evlenme dokümanınız oluyor. Eşinize bir U S C I S hesabı açıyorsunuz. Online yaptığınız bir şey bu. I yüz otuz başvurusu yapıyorsunuz. Direkt I yüz otuz dosyaların arasında bulunuyor, seçenekler arasında. Seçip gereken bilgileri doldurup sonrasında da bir ücreti var. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama çok pahalı bir şey değildi sanki. elli dolarla yüz elli dolar arası bir şeydi diye hatırlıyorum. Onu online olarak ödüyorsunuz banka bilgilerinizle ve yolluyorsunuz. Dosyanın içerisine o eşinize ait U S C I S hesabına dosyaları ekliyorsunuz. Orada sizden işte kanıtları vesaire online olarak e, yüklemenizi istiyorlar. Buna marriage license da dahil. Ve bunların hepsini doldurup yolladıktan sonra geri kalan her şeyi kağıt ile, yani bu şekilde dosya ile yap- yapabiliyorsunuz. Aslında I yüz otuz da dosya olarak e, normal fiziksel olarak yollayabilirsiniz ama ben bunu online yaptım ilk başvuruyu. Geri kalanlarda da bu I yüz otuz dediğim gibi eşinizin, Amerikalı eşinizin sizin için yaptığı başvuru. Bunları yolluyorsunuz. I dört yüz seksen beş denilen bir dosya var. Bunların hepsini U S C I S'e, Google'a I dört yüz seksen beş yazıp indirebilirsiniz. O kağıtları çıkartıyorsunuz. Sadece dosyaların yeni olduğuna emin olun. En alt sağ tarafında dosyanın tarihi falan yazar. O tarihlere bir bakın. Ne, en yenisi, en güncel olanı o olduğundan emin olun. Doldurun. I dört yüz seksen beş sizin greencard başvurunuz. E, bu form, bunun için gerekli olan form. Ancak eğer finansal durumu eşinizin, Amerikalı eşinizin belli bir e, sayının altındaysa, yani Yanlış hatırlamıyorsam otuz bin dolar gibi bir şeydi. Yıllık otuz bin dolar yapmıyorsa eğer, o zaman biz şeye, bir sponsora ihtiyacınız oluyor diye hatırlıyorum. Eğer eşinizin bir geliri yoksa ya da geliri çok düşükse. I sekiz yüz altmış dörttü galiba. Ulan burada hepsi ya. Ben niye bunları şey yapıyorum ki? I sekiz yüz altmış dört A. Çok özür dilerim. I sekiz yüz altmış dört Affidavit of Support. O da yani e, finansal olarak yeterli olup olmadığınızı gösteren belge. A versiyonu işte eğer eşinizin durumu yoksa o zaman bir joint sponsor. Yani bir, bir ortak ikinize e, sponsor olacak e, gelir yüksek bir kişinin doldurması gereken kağıt. Tabii bunun yanı sıra o kişi I sekiz yüz altmış dördü dolduruyor. Üzerine işte üç yıllık vergi dokümanlarını falan yolluyor. İşte e, Amerika vatandaşı olduğuna dair işte pasaportunun ve vesaire ya da doğum belgesinin falan fotokopisini çekiyorsunuz. Bunların hepsini dosyaların içerisine koyuyorsunuz. I yüz otuz bir diye bir şey var. Advanced Parole, eğer ihtiyacınız varsa, yani ülke ülkeden erken çıkmak istiyorsanız green card'ınız onaylanmadan. Bunun onun için gereken belge. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Eğer ülkeden çıkmayacaksanız green card'ınızı alana kadar bir aceleniz yoksa I yüz otuz bire boşuna para vermeyin. Çünkü her dosyaya ayrı ayrı para ödüyorsunuz ve totalde üç bin dolar gibi bir para ödemek zorunda kalabilirsiniz. Yani gerek yok. I yüz otuz biri doldurmayın. Eğer ülkeden çıkmayacağım greencard alana kadar diyorsanız. Ben salak gibi gittim, parasını verdim, doldurdum, yolladım. Zaten çok uzun sürüyor. I yüz otuz biri doldurmanıza gerek bile yok. I sekiz yüz altmış dördü doldurun. I dört yüz seksen beşi doldurun. I yedi yüz altmış dört beş diye bir şey var. O çok önemli. Working Permit, Work Authorization için. I yedi yüz altmış beşi yolluyorsunuz. E, o da işte yine U S C I S'e I yedi yüz altmış beş yazın. Direkt dosyaya indirin. Doldurun. İ-, içerisine koyun. Ben bütün dosyaların altına şöyle şey sticky notlar falan koydum. Hepsini ayrıştırabilmek için. Hepsinin yeri belli olsun diye vesaire. Bunların hepsini böyle tek tek indirip doldurup koyuyorsunuz. İndirip doldurup koyuyorsunuz. I yedi yüz altmış beş sizin çalışma izninizi sağlıyor. Çalışma izni gönderiyorlar size. I yüz otuz bir gezi dokümanı için gerek yok. I dört yüz seksen beş green card'ınız için gerekli başvuru. Çok gerek var. Onu, o zaten amaç. I sekiz yüz altmış dört ve sekiz yüz altmış dört A, I sekiz yüz altmış dört eşiniz için eğer geliri varsa. Yoksa iki yüz, sekiz yüz altmış dört A size sponsor olacak farklı bir kişinin, üçüncü kişinin artık doldurması gereken kağıtlar ve zaten gerekli belgelerde söylemiştim. Bunun yanı sıra I altı yüz doksan üç diye bir şey var. Bu da sizin e, medikal olarak işte, e, hastalık taşımadığınıza, aşılarınız olduğunuza dair falan gereken belge. Bunu da U S C I S'e girin. I altı yüz doksan üç için işte kabul edilen hastaneler var, klinikler var. Hangisi olduğunu falan direkt U S C I S'in kendi web sitesinden bulabilirsiniz. Yani hangi hastaneler, hangi klinikler işte medical examination deniyor burada, işte size kontrol ediyorlar. Medikal kontrol için, e, uygun olduğunu falan sorgulamış olursunuz böylelikle. Gidiyorsunuz, adam zaten isimlerinizi, soy isminizi bütün altı yüz doksan üçe dolduruyor. Bütün, e, aşılarınızı falan olu-, oluyorsunuz. Adama gidiyorsunuz ya da adam yapıyor direkt artık klinikte aşı yapıyorlarsa. Ki bence hastanelerde, kliniklerde yaptırmayın aşılarınızı. Çünkü onlar birazcık daha ekstra para harcatıyorlar. İşte C V S tarzı ya da sigortanız varsa sigortanızın kabul edildiği yerlerde veya direkt e, Health Department'ın, e, yani Amerika'daki eyaletlerin kendi devlete ait, devlet kontrolü altındaki E, böyle klinikleri var. Onlar en ucuz fiyatlı aşıları yapıyorlar. Ben oralarda yaptırdım. Haberiniz olsun. Bir tane aşıyı C V S'te yaptırmıştım. Sanırım korona aşısıydı. O çok pahalı. Mesela iki yüz küsur dolar ödedim. Manasız yere böyle bir para ödedim. Ee, eğer devlete ait olan kliniklere giderseniz çok daha uygun fiyata yaptır, yaparlar. Hele bazı mevsimsel olan aşıları yaptırmanız gerekiyor mesela I altı yüz doksan üç için. Eğer onun mevsimi değilse çok ucuz oluyor fiyatı. Yani mevsimsel olarak ya da o, o aşıya olan talebe göre ya da aşının son kullanma tarihi yaklaştıysa vesaire ucuza yapıyorlar. Haberiniz olsun. Bunlar paradan birazcık kısma yolları. Abi bunlara ihtiyacınız var çünkü. yedi yüz altmış beş, yüz otuz bir, altı yüz doksan üç, sekiz yüz altmış dört, sekiz yüz altmış dört A, dört yüz seksen beş, I yüz otuz ve yüz otuz A. I yüz otuz A'yı yüz otuzu doldurduktan sonra zaten orada söylüyor. A'yı da doldur falan tarzı bir şey. O da böyle ekstra böyle hani eş yine biri eşiniz için, eşinizin bilgileri, biri sizin için falan gibi düşünebilirsiniz. O da hani abi ben kefilim, ben bu adamla evliyim ya da bu kadınla evliyim. Ee, ben bunu do- yolluyorum ki bu adamı kale alın. İçin doldurulan belki yüz otuzlar. Bunların yanı sıra hayvan gibi tax dokümanları. Eğer ikiniz de çalışıyorsanız eşinizin ve sizin iş yerinden, e, size ait böyle bizimle çalışıyor, tam zamanlı çalışıyor, şu kadar para yapıyor falan tarzı bir mektup. Son iki aylık ödemeye geçmişsiniz, pay stub'larınız. E, efendime söyleyeyim, ikinizin ortak yaptığı işte vergi ödemeleri, tax. Anladın mı? Onlar sene sonunda. Arabayla alakalı işte araba aldıysanız onun belgeleri, insurance'ın belgeleri, ev için gerekli olan işte sözleşmenin belgeleri, hangi vizeyle, hangi dosyayla geldiğinize dair mesela I doksan dört diye bir şey var ya böyle sınırdan, sınırdan demişim yani. Vizeyle geldikten sonra verilen belge işte bu adam vizeyle girdi. Bayağı böyle kontrolden falan geçip border'dan, sınırdan geçerek geldi vesaire tarzı. O da o, o belgeler. Vizeniz, pasaportunuz, birth certificate, doğum sertifikanız. Bunu da E-Devlet üzerinden çıkartıp gidip bir tane şeye yaptırın. Vukuatlı olması gerekiyor bu arada. Vukuatlı doğum belgenizi çıkartacaksınız. Gideceksiniz bir tane translator birini bulacaksınız işte. Ona çevirttireceksiniz, kaşeleteceksiniz. O dosyalar bir aylık veriliyor ama önemli değil. Tarihi geçse de sorun yok. Sonuç olarak sizin doğum belgeniz. Adamlar tarihinin geçmesini önemsemiyor belgenin. Sonuçta imzalı, kaşeli, geçmiş tarih, yapacak bir şey yok. Doğdun mu doğdun. Ananı babanı gösteriyor mu gösteriyor. Yeterli. Vukuatlı olacak. E-Devlet'ten alabilirsiniz. Bu, do- bu dosyalar, bunun yanı sıra bakıyorum şu an hangi statüyle Amerika'da kaldığınıza dair e, işte dosyalar. Dediğim gibi eşinizin doğum sertifikası, eşinizin Amerikalı olduğuna dair işte pasaportunun fotokopisi. Bunların hepsini abi topluyorsunuz. Aynen bu şekilde bir araya getiriyorsunuz. Bu sticky notlarla göndermeyin. Dosyanızı, oluşturduğunuz dosyayı fotokopisini de çık. Yani bütün fotokopileri çıkarttınız, koydunuz, tamamladınız dosyayı. Dosyayı alın. Hepsinin bir daha fotokopisini çekin. Çektiğiniz fotokopi yedek olanları yollayın. Orijinalleri sizde kalsın. Yani şeyler, kopyalanmış olanlar gidecek, doldurulmuş olanlar sizde kalacak. Çünkü bunlara ihtiyacınız olabilir.
E, bunun yanı sıra fotoğraf olarak kırk tane falan fotoğraf götürdüm. Benim e, görüşmem inanılmaz kolaydı. Green Card görüşmem. Nasıl olduğunu anlatayım. Bize direkt zaten şey yolladılar işte, appointment için e, tarihi falan yolladılar. Orada saat her şey yazıyordu. Gittik, bir güvenlikten geçtik. Dediler ki üçüncü pencerede işte konsoloslukta da var ya böyle pencereler. Üçüncü pencereye gideceksiniz. Oradan check-in'inizi yaptıracaksınız. Tamam mı? Tamam, eyvallah. Gittik, check-in'imizi yaptırdık. Adam zaten Q R kodu okuttu. Bunların hepsi, bütün dosyalar Q R'lı ya. Hepsini okuttu böyle bir anda, tamam dedi. Birazdan sizi çağıracaklar. İleride bir tane kapı var böyle kilitli bir kapı işte. Kodlu modlu. Kapı açıldı. Dediler ki Turgut. Zor zar zor söylüyorlar adımı. Açtılar kapıyı. Turgut dediler. Gittik işte. Sonra adamın içeride ofisi vardı. Düz bir ofis yani hani insanların aklına genelde görüşme için şöyle bir şey gelir. Beyaz bir lamba tepeden. İşte masanın iki ucuna oturuyorsunuz. Beyaz demir bir masa. Duvarlar siyah. İşte söyle, yalan mı söylüyorsunuz, gerçek mi? Evli misiniz lan anlat falan böyle hani. Öyle bir ortam yok. Normal birinin ofisi yani. Adamın aile fotoğrafları. Arkada öğle yemeği falan sefertasında. Önünde bilgisayarı, her şeyi var. Girdik. Dedi, dedik önce e, sağ elinizi kaldıracaksınız. Önce doğruyu söyleyeceğinize ve sadece doğruyu söyleyeceğinize, yalan söylemeyeceğinize dair işte ve bunun bütün sorumluluğunu taşıdığınıza dair yemin edeceksiniz. Tamam. Kaldırdık. Kabul ediyor musunuz? Ediyoruz. Yemin ediyor musunuz? Ediyoruz. Tamam. Başladık. Ve dedi ki bu dosyalar arasında göndermediğiniz dosyalar neler dedi. Ben dedim ki sadece fotoğraflar. Geri kalan her şeyi yollamıştım ben zaten. Dedim. Tamam dedi, o zaman fotoğraflara bakayım. kırk tane fotoğraf. Fotoğraflar kenarında böyle küçük bir boşluk var A dört kağıdının. O da hani öyle çıktığı için. Oraya da tarih ve konumu yazdım. Bu kadar. Yani işte biz üç yıldır falan arkadaşız. O zamandan beri arkadaşlık sürecimizden beri her şeyi eşimle birlikte dol koydum yani oraya, anladım mı? En başından itibaren Türkiye'ye gelip gittiği zamanlar, benim ailemle tatil yaptığı zamanlar, benim onun ailesiyle işte geçirdiğim zamanla alakalı vesaire böyle bir sürü şey yani. Bir sürü fotoğraf, düğünle alakalı, işte ta arkadaşlık dönemimiz, gezdiğimiz yerler, balayı, işte evimizden fotoğraf falan her şey. Ama bizim olduğumuz fotoğraflar kırk tane. Dediğim gibi kenarında tarih, konum yazılı, bu kadar. Adam böyle göz ucuyla bakmaya falan başladı. Dedi ki işte ne zaman tanıştınız, nasıl tanıştınız, anlattık. Sonra dedi ki nasıl evlenme kararını aldınız, onu da anlattık. Çapraz sorgu falan yok. Yanımda oturuyor eşim yani, böyle yan yana oturuyoruz. Ha, sen mi söyleyeceksin ben mi söyleyeyim falan diyorum ben hatta. So- soruyor adam. Nasıl tanıştınız, ben mi anlatayım diyorum. Anlat diyor. Ben anlatıyorum falan böyle. Sonra başka bir soru oluyor, o anlatıyor falan böyle öyle. Adam hani sen sus sen konuş falan yapmıyor. Ondan sonra anlattık. Sonra son olarak da üçüncü soru. Yani üç soru sor demişti. Gelecekle alakalı planınız neydi? Anlattık onu da. O, işte o kendi planını söyledi. Ben kendi planımı söyledim. Ama birlikteydi zaten planımız. Adam da dedi ki tamamdır dedi. Şimdi dedi prosedür gereği işte sormam gereken sorular var, onları soracağım. O da hani belgelerden bir tanesi. Sanırım I sekiz yok I dört yüz seksen beşte sorulan sorular var böyle arkada yirmi tane falan. İşte daha önce hiçbir suçtan yakalandın mı? İşte efendime söyleyeyim seks trafficking, insan trafficking falan, hani bu tarz bayağı garip sorular. İşte herhangi bir terörist gruba katıldın mı? Bunların hiçbirini yaptın mı falan. Hepsine hayır, hayır, hayır. Sordu, sordu, sordu işte bunları yaptım mı? Hayır. Bunu yaptım mı? Hayır. Amerika'ya kaçak girdim? Hayır. Başka bir ülkeden atıldım mı? Hayır. Yani yok abi, hiçbiri yok yani, boş sorular. Şöyle bir soru sordu. Hiç yakalandın mı dedi.
Dedim ki hayır. Dedi ki ama burada evet işaretlemişsin. Dedim ki ya ben yakalanmadım polise, yani öyle bir şey yok. Sadece polis beni kenara çekti, ceza yedim. Ee, onun sebebini de anlattım. Ne kadar ödedim fiyat olarak dedi. iki yüz ödedim dedim. iki yüz dolar ceza yedim dedim. Tamam dedi. beş yüz dolar ve üstünde sıkıntı olurdu ama iki yüz dolar sorun değil dedi. Ödedin değil mi dedi. Aynen ödedim dedim. Tamam dedi. Hiç Amerika'da kaçak çalıştım dedi. Evet dedim. Ne yaptın dedi. Dedim doğru da şuber falan. E ilk geldiğimde bunları yap. Ama hani param yoktu. Mecburdum dedim. Yok sıkıntı yok dedi. Tamam dedi. Ki şeyleri dedi ki ben de şeyleri fotoğraflar bende kalacak dedi ama geri kalanını alabilirsiniz dedi. Tamam dedim. Hayırlı olsun dedi. Ben zaten onaylamıştım dedi. Hani öyle bir sormak istedim. Bakmak istedim falan dedi. Dedim nasıl yani? Bu kadar mı? Aynen, aynen dedi. Bu kadar işte yani. Bitti. Dedim tamam. Peki şimdi bir sonraki süreç ne olacak? Dedi ki yani üç haftaya falan kartın eline ulaşır dedi. Şu an iki hafta mı oldu? Yok, iki hafta olmadı. Bir hafta oldu. Aynen bir hafta falan oldu. Onayları geldi. Onay kağıtları. Muhtemelen işte diğer kağıt şeyde e, Green Card'ın muhtemelen bir haftaya falan elime ulaşır yani. Zaten orada U S C I S'ten giriyorum profile. İlk orada onayladığı zaman direkt abi şey geldi. Case'inizde bir değişiklik oldu diye bir me- mesaj geldi telefonuma. Zaten telefonunuzu falan götürebiliyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı yok. Hani içeride ses bile kaydetseniz kimsenin haberi olmaz bence. Hani önermiyorum ama haberiniz olsun. Ondan sonra adam yani oradan bastı bir şeye ve her şey onaylandı abi. Yani aslında bu kadar beklediğimiz süreç her şey için, bütün case'ler için. Bir insanın bir tuşa basması kadar uzaklıkta yani. O kadar kolay bir şey. Ama işte maalesef ki süreç böyle işliyor yani. Adam bastı direkt her şey onaylandı. Hepsinin mesajı geldi. Giriyorum böyle approved, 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 approved falan böyle her şey onaylanmış. Bu şekilde hallettik. Ee, şu an iki yıllık kondisyon, iki yıllık e, sonra yenilediğin green card. Bu kadar kolaydı. Aslına bakarsanız e, korkacak bir şey yoktu. Kendinize güvendiğiniz zaman orada da hani yalan söylemediğinizi gördükleri zaman, ki şunu da söyleyeyim. Oradaki insanlar gerçekten bence insan sarrafı. Adam muhtemelen günde yirmi kişiyle, otuz kişiyle, kırk kişiyle e, interview yapıyor. Yani kırk aileyle, yirmi aileyle, anladın mı? Yeni evlenen ya da neyse. E, bu adam kimin yalan söyleyip kimin yalan söylemediğini biliyor. E, sizin bakıyor ki geçmişinizde bir şeylerinize, hani her şey tertemiz, her şey doğru, her şey iyi gözüküyor. E, bu adam sizin niye tutsun ki? Niye orada seni sıkıştırmaya çalışsın ki? Ama eğer baktı ki çok streslisin, eşinle bakışıyorsun ama yani böyle bir yalan gibi bir şey seziliyor ortada. O zaman evet çok fazla soru sorabilir. İkinci bir interview ayarlar ve der ki e, ikinci interview'da işte çapraz sorgu olacak falan. Ben de hiç böyle bir şey olmadı. üç soru ve sonrasında green card'ım onaylandı. Umarım Allah herkese nasip eder. İnşallah herkesin başına bu kadar kolay geçecek bir interview gelir. Ee, yani herkes için aynı şeyi umuyorum. Gönlünüzü ferah tutun. Gerçekten e, isteyince oluyor. Yani çalışınca, uğraşınca oluyor bir şeyler için. İlk geldiğim zamanlarda çok zam- çok zor zamanlardan geçtim gerçekten ama Şu an hayatım çok güzel. Şu an çok güzel bir evde yaşıyorum. Şu an evimin mutfağındayım. Mutfak masasında bunu çekiyorum. Hayatım çok güzel gidiyor. Her şey çok düzene girdi. İnşallah Eylül sonunda işte Türkiye'ye gideceğim bir aylığına. Ailemle, arkadaşlarımla görüşeceğim. Müzik yapacağım. Hangi dosyalarla alakalı ne gerektiğini de söyledim. Yani bakın ben bunları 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 koydum. Bu dosyaları koymanız gerekiyor. E, göndermeniz gereken yer de bu arada şey U S C I S'in sitesinde var. Yani eğer şurada şu eyaletteyseniz şuraya göndereceksiniz falan diye yazıyor. Avukatla çalışmanıza gerek yok abi. Ya herhangi biriyle bir danışmana ihtiyacınız yok. Okuduğunu anlıyorsan para verme kimseye. Gidip beş bin on bin dolar yani boş paralar, anladım. Çoksa aptalca paralar. Yani sürecimin ilk başında ben de gittim avukatlara para ödedim ama bunun hiçbir manası, hiçbir sebebi yok. Okuduğunu anlıyorsan Amerika'da her şeyi yapabilirsin. Sadece orada sana yazıyor ya, adamlar listeyi de göndermiş. Bak bunlara bunlara ihtiyacın var diye. Oku, git onları doldur abi. Bu kadar basit. Korkma. Yanlış olduğu zaman ne oluyor biliyor musunuz? Ben aynı hatayı yaptım. E, dosyayı gönderdikten sonra. Sponsor bulmamıştım mesela. Sponsorsuz yolladım dosyayı. R F E denilen bir şey var. Request for Evidence. Yani daha fazla kanıt istiyorlar. Onu yolluyorlar. Diyorlar ki bak sen her şeyi yollamışsın eyvallah ama bunlar eksik. Bana bunları yolla diyor. Yani sana ikinci bir şans daha verip diyor ki bak kardeşim bunlar yok. Bunları da yolla. Bu kadar basit. Okuduğunu anlıyorsan yapabilirsin. Avukata vesaire hiç, hiç kimseye ihtiyacın yok. Sadece kendine güven. Git dosyalarını internetten çıkart. Yani çok da vakitini almaz Allah aşkına. Yani o alsın alsın bir haftanı alır ya. Bir haftaya doldurur bitirirsin yani. Eşini, yani Amerikalı eşinle yapacağın tek şey de neredeyse onun bilgilerini yazması ve I yüz otuz için ona bir işte hani onun doldurması gerekiyor ya, ona bir U S C I S hesabı açmak birlikte bu kadar. Hani fotoğrafları falan hepsi sende vardır zaten. Git onları da koyuver yani. Çıkartacaksın, kenara tarih yazacaksın. Bitti. Herkese bol şans. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Bay bay.